Evet arkadaşlar, servisimize bir tane Redmi dokuz T geldi. Cihaz arkadaşlar soketi yani bazen alıyor bazen almıyor gibi bir problemim var. Öncelikle bu kapak arkadaşlar çıtlı model. Şöyle tırnakla aradan geçip açabilirsiniz. Şimdi şu üst tarafı da açalım. Evet. Bir tane daha vidamız varmış. Şimdi durum şöyle bir şey arkadaşlar. Evet. Film yerinde sağlam. Bakın bunlar da arkadaşlar buradaki filmden şarj geçiyor. Yani buradaki beş voltumuz ekranın board'a bağlanan kısmından ekran filmi üzerinden direkt bat, e, anakartın üzerine gitmekte. Bazen bazı durumlarda cihaz düştükten sonra arkadaşlar bu film yerinden oynayabiliyor. Ama şu film gayet sağlam. Herhangi bir oynama, herhangi bir çıkma olmamış. E, soketimizin artık e, kendi özelliğini kaybetmiş. Yani artık yıpranmış. Zaten kendi ilk soket arkadaşlar. Bu soketin değişimini yapıp <clears throat> çözümüne kavuşturalım. Şimdi burada kıskacı alırken şöyle e, etraftaki antenlere yerine oynatmayacak şekilde board'a sabitleyelim. Şu şekilde. Şöyle ve şöyle işimizi görecek. Şuranda bir tane kıskaç yaptık mı tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> evet. Cihazımızın şey sıcak hava makinemizi açalım. Ondan sonra soketimizi sökerken ne diyor? Ya. Bir saniye arkadaşlar. Bir hata verdi cihazımız. Şunu evet, tam takılmamış. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar. Öncelikle soketimizi ısı veriyoruz. Sadece sokete ısı vereceğiz arkadaşlar. Başka bir yere ısı vermeyelim. Yani Evet, sadece soketi ısıtıp board'u ısıtmıyor. Yani board yorulmasın arkadaşlar. Maksat bu. Bakın sadece soketi ısıp ve arka bacaklar da arkadaşlar yerinden kopmaması için gerekli sıcağa ulaşıncaya kadar çekmeyin. Evet. Aldık. Bakalım durum nedir? Evet, şimdi <clears throat> soketimizin temizliğini ve flux'ımızı sürelim. Flux'ımızı sürdük. Ve de evet, ayaklarımızı lehimliyoruz. Ayaklarımızı lehimledik. Şimdi soketimizi takacağız. <clears throat> Şimdi soket değişiminde arkadaşlar yapılan bir hata var. Eğer bu hatayı yapmazsanız siz de soketleriniz gayet sağlam, gayet güzel bir şekilde takabilirsiniz. Direkt arkadaşlar birebir orijinal soket takacak. Uydurma soket takmayın arkadaşlar. Yani atıyorum çok saçma sapan bir cihaz gelmediği sürece uydurma soket takmamaya özen gösterin lütfen. Çünkü uydurma sokette bir süre sonra e, kullanıcıdan kaynaklı olmayan bazı problemler ortaya çıkıyor. Ayaklar yerden kalkıyor. Ne bileyim işte yan ayakları kesip taktıkları için bazı problemler oluşuyor. O yüzden ben uydurma soket taraftarı değilim. Zorda kalmadığınız sürece ya da bunu artık müşteriye mi söylüyorsunuz? Ne yapıyorsanız o şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi bakın, soketi şey hazırlıyoruz. Ne derler? Ee, Lehimleme hazırlıyoruz arkadaşlar. Soketimizi lehimlemeye hazırladık. <clears throat> Şimdi de bakın alt ayakları, yani borda yapışan kısımdaki ayakları arkadaşlar lehimledim ben. Niye lehimledim? Çünkü arkadaşlar cihazın iki lehim birbirine yapışması en sağlam ve e, en pratik yolu arkadaşlar. Diğer türlü arkadaşlar o e, soketler havaya kalkıyor. Böyle yaparsanız kalkma ihtimali çok düşük. Şimdi sadece bakın e, buradaki lehimlerin ısınıp çözülmesini sağlayacağız. Evet, sadece bakın soket etrafında geziyorum fark ettiyseniz. Herhangi bir de herhangi bir şekilde soketin üzerine havaya tutmuyorum. Evet, bu kadar. Tek attık işte arkadaşlar. Hani tek attım diyorlar ya, al sana tek attım. Bu şekilde yaparsan kardeşim emin ol sağlam bir iş çıkacaktır. Bunu yapmayanlar için söylüyorum. Yok işte soket ayak arka ayakla yerinden fırlıyor. Bu sefer e, yani kullanıcının hatası olmamasına rağmen teknik servisler bunu kabul etmiyor diyor, kırmışsın diyor. Lan adam önünü ön tarafına sokuyor. Arkasını nasıl kırsın kardeşim? Sen düzgün yap. Adam içini kırıyorsa tamam eyvallah. Yani <clears throat> o ayak oradan çıkmaması gerekiyor. Ayak oradan kurtulmayacak. Abi. İçi kırılsın ama ayak kurtulmasın kardeşim. Top geçer adam geçmez taktiğiyle yapacaksınız yani. Şimdi arkadaşlar hemen bakın deniyoruz şimdi.
Ne oldu be anne?
Bir şey yok.
Ha,
Evet arkadaşlar şimdi cihazımız testimizi yapalım. Bakın şimdi. Evet abi şu an cihaz Evet arkadaşlar, cihazımız şu an şarj almaya başladı. Şimdi arkadaşlar size bakın bir iki test yapacağım. Nasıl, bakın soket testini size göstereceğim. Ondan sonra şu an cihazı toparlayayım. En son size bir soket testi göstereceğim arkadaşlar. Bunu yaparsanız on numara soket olmuş demektir. Bir dakika bekleyin şimdi. Evet şimdi arkadaşlar cihazın şimdi bakın toplama işlemini gerçekleştirdim. Bakın şimdi cihazın birinci sağlamlık testini yapıyorum arkadaşlar. Bak şimdi. Soketi yaptıysanız abi bak. Evet bak abi şimdi bak soket bak görüyorsun. Abi e, şarj soketini taktığın zaman cihaz böyle askıda kalacak abi. Yani bu düşmeyecek. Anlatabildim mi? Bakın havaya, ben bunu tavana atsam gene böyle durur. Bir ay durur, düşmez yani. Senelerce durur hatta. Kimse dokunmasın, bir şey olmaz. Şimdi ikinci ikinci e, testimiz arkadaşlar. Soket sallama testi. Bakın şimdi. Soket sallama testinden bakalım başarılı geçebilecek misiniz?
Manyak oluyor, odasının odasının altına otursun.
Evet şimdi bakın arkadaşlar. Buradaki ikinci soketimizde şey ikinci e, yerimizde bakın şey bağlı. Yani şöyle bakın so, bağ, şimdi yerinden çıkartıyorum. Bakın sıfırlandı. Şimdi tekrar takıyorum. Evet taktım. Bakın şimdi bir nokta bir. dokuz T'ler zaten arkadaşlar bir nokta bir çekim gücü yarekte. Onu söyleyeyim size. Yani birin altında olmayacak arkadaşlar. sıfır alt çekerse bu cihaz demek ki cihazın e, yavaş şarj ediyor. Soketiniz arıza. Şimdi bakın. Abi cihazın bak şimdi nasıl yapıyorum. Bak. Gözüküyor mu? Aynen. Şimdi abi bak. Nasıl sallıyorum? Bakın hiçbir şekilde burada amper oynamayacak bak. Bak yukarı kaldırıyorum. Aşağı indiriyorum. Bak, yukarı kaldırıyorum. Aşağı indiriyorum. Bakın. Bakın sonra inanmıyorsunuz. İnanmayın diye bakın böyle gerdiriyorum. Bak yok. Böyle yapıyorum. Abi herhangi bir oynama yok, görüyorsunuz. on numara beş yıldızı soket yaptık. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Cihazla alakalı herhangi bir e, sipariş, batarya, ekran, işte şarj bordu, herhangi bir şey fark etmez arkadaşlar. Aşağıda link vereceğim. Oradan istediklerinizi alabilirsiniz. Herkese geçmiş olsun.